Hepinize selam canavarlar aşklarım. Evet, bu, bu videomuzda soru cevap yapıyoruz. Soru, soru cevap değil, hadi başlayalım. Ne zaman Stay oldun? Ben ilk başlarda Blink'tim, ondan sonra ARMY oldum. Zaten sürekli Stray Kids videoda benim karşıma çıkıyordu. Ondan sonra ben de Stay olmak istedim. Öyle bir baktım falan, bayağı güzeller bunlar falan diye. Eskiden ısınamıyordum ama daha sonradan bir baktım bunlar güzel, Stay oldum. K-pop ne zaman tanıdım? Benim, benim ilk başta bir arkadaşım eve gelmişti. Benim en yakın arkadaşım. İşte o falan böyle Blackpink şarkıları açıp dans etti. Yani ben de böyle bayağı merak ettim bunlar ne falan diye. Yani ilk başta falan öyle K-pop'u öyle tanıdım. İlk biasım, ilk başta e, K-pop'u Lisa Money şarkısıyla tanıdım. O yüzden ilk biasım Lisa. Beni seviyor musun? Seviyorsan yüzde kaç özel olsun. Vallahi aşkım hepsini bir arada yapayım. Ya ondan sonra hepsini bir anda uğraşmayayım. Seni tabii ki de seviyorum. Yani gerçekten benim en yakın arkadaşlarımdan birisin sonuçta. İkimiz de birbirimizin dertlerini her zaman dinle, dinleyip dertleşen iki arkadaşız. Seni çok seviyorum. Seviyorsan tabii ki de yüzde yüz seviyorum. İsmin ne? Kaç abone olmak istiyorsun? En sevdiğin renk ne? Cinsiyetin ne? Beni halen seviyor musun? İsmim İlayda. Kaç abone olmak istiyorsun? Yani e, ben böyle sadece YouTuber'lıkla uğraşmak istemiyorum. Yani böyle bu kanalı bayağı büyütüp falan böyle sizlere tepki videoları çekmeyi bayağı istiyorum. Yani abone sayı falan böyle ilerledikçe ben bayağı bir 1 milyon olmak isterim açıkçası. Abarttım ama gerçekten istiyorum. Yani sadece bir YouTuber değil de sizler için falan böyle bir e, oyuncu, işte Twitch yayıncısı falan olmak isterim. En sevdiğim renk siyah. Cinsiyetin ne? Kızım. Beni halen seviyor musun? Tabii ki de seviyorum. Hedef abonen kaç? Az önce söylediğim gibi bir milyon. Aşkım seni de çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada size şunu söylemek istiyorum. Ee, ben de size bir soru sorayım. Size ne diye hitap edin? Ne olur güzel bir şey bulun ama benim kanal ismimle ilgili bir şey olmasın. Çünkü değiştirmeyi düşünüyorum. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.